Arkadaşlar merhabalar.
Bir laf vardır, onu da not olarak ekleyeyim. Çiçek soldu ama vazo hala güzel.
Hiçbir zaman abilerimizi, kardeşlerimizi ayırmıyoruz. Kötü örnekler olacaklarına burada hep beraber sohbet muhabbet ediyoruz. Vakit geçiriyoruz yani. Yani şu an bir tüp almaya kalksanız bir sekiz yüz lira.
Ne olmalı? Adaletli olmalı ya. Adalet yok.
Var mı adalet?
Kalmadı.
Bizim tek genç olarak hevesimiz araçlarımız.
Biz bitmişiz abi.
Araçlarımız böyle diye bizi bekçiler, polisler, trafik polisleri bizi resmen terörist muamelesi yaparken.
Bunlara değer veriyoruz.
Lütfen.
Buradan cihazdan müzikten geldi, muhalefete ne ara geldi ya?
Nasıl?
Muhalefet nereden çıktı abi? Ne güzel cihaz konuşuyorduk, araba konuşuyorduk.
Ben ben sordum. Ben sordum.
Biz de ekmek spor diyorum sana dayı.
Arkadaşlar bu video sizin hepinize kocaman öpücüklerle gelsin. Arkadaşlar merhabalar. Tofaş Doğan iki bin bir. Abim oradan bana yardımcı oluyor. Ee, arkadaşlar farklı bir araba. Dizaynı çok güzel. Ee, arkadaş... <laughs> Arkadaşlar bugün size araba tanıtacağım galiba. Bugün sizlerle sokak röportajı yapmayacağım. Neden? Ee, şunu düşündüm. Bugün günlerden pazar. Dedik bir gün biz kendimize izin verelim. İzmir Şahin Tepesi'ndeyiz. İzmir Şahin Tepesi harika bir yer. Harika bir yer. Kameraman arkadaş gösterecek. Ee, bu benim için e, geçerliği var. Çok güzel bir yerdeyiz. Ee, arkadaşlara denk geldik. Önce onların arabasını tanıtacağız. Arkadaşım arabayı komple çekerse mutlu olurum. Ee,
Zaten şu ses sisteminin takımı şu an piyasada dokuz buçuk milyar. Arabada dört takım var. Air var. Şu Webasto'nun değeri şu an altmış bin lira. Hani say say bitmez bu araba. Burası İzmir Şahintepe. Gördüğünüz gibi herkes kendi haline takılıyor. Ne bileyim, aramızda muhabbet, sohbet. Bakın. Bizim de zevkimiz bu yani. Bizim de hayatımız bu.
Arkadaşlar
Bir laf vardır, onu da not olarak ekleyeyim. Çiçek soldu ama vazo hala güzel.
Arkadaşlar bugün gerçekten araba tanıtıyoruz gibi bir şey. Ya merak ettim arkadaşlara sorayım. Bir pazar gününüz nasıl geçiyor?
Abi genelde bizim pazar günlerimiz böyle.
İzmir Şahin Tepesi'ndeyiz anladığım kadarıyla güzel bir yer.
Evet. Güzel bir manzaramız var. Ee, biz genel olarak abilerimiz, kardeşlerimizle burada buluşuyoruz. Ee, beraber vakit geçiriyoruz, eğleniyoruz. Sürekli buradayız. Farklı bir yerlere gitmiyoruz. Manzaramız var. Burada e, günde işte hafta içinde yaptıklarımızı konuşuyoruz. E, hüzünlerimiz, mutluluklarımız, her şey burada akıyor yani. Hep birbirimizdeyiz, beraberiz, kenetlendik birbirimize. Hiçbir zaman birbirimizi salmıyoruz. Bu şekilde vakit geçiriyoruz hep beraber.
Güzel kültürlerimizi devam ettiriyoruz diyebilir miyiz burada?
Yani
Mesela bir kültürdür bu herhalde tahminim.
yani e, bu misafirperverlik gibi bir şey yani.
Böyle
Hiçbir zaman birbirimizi salmıyoruz. Bu kültürlerimizin devamı diyebilir miyiz? Tabii ki diyebiliriz. Hiçbir zaman abilerimizi, kardeşlerimizi ayırmıyoruz. Kötü örnekler olacaklarına burada hep beraber sohbet muhabbet ediyoruz. Vakit geçiriyoruz yani.
Hepsini ayrı ayrı hepinizi tebrik ederim. E şöyle bir şey soru sorsam kardeşime.
Tabii ki.
Ülkenin pozisyonunu nasıl görüyorsun? Şu anki senin gözünde nelerdir?
Ülkenin pozisyonu... Yani biz hiç... Şöyle söyleyeyim, ben ülkenin pozisyonu bir genç olarak söyleyeyim. Ben bir genç girişimciyim, dükkanım var. Ama ülkenin pozisyonu hiçbir şekilde iyi görmüyorum. E, gidişatımız çok kötü. Aşırı kötü. Yani şu an bir tüp almaya kalksanız bir sekiz yüz lira. Bir aile geçinmesi için yirmi bin lira hiçbir şekilde yetmez yani. Asgari ücret on yedi bin lira bir aile geçinemez. Ama biz yine e, neşemizi bozmuyoruz. Neşemiz var ama ülkenin gidişatı çok kötü.
Peki şöyle şu anki iktidara güveniyor musunuz?
Ben hiçbir şekilde güvenmiyorum.
Peki muhalefete güveniyor musunuz?
Muhalefete güvenmiyorum. Şu an ben Allah'tan başka kimseye güvenmiyorum. O kadar kötü durumdayız ki. Yani bundan beş sene sonra on sene sonrayı düşünemiyorum. Ben iki sene önce bu halleri kurmuyordum bir genç olarak.
Gençliğe güvenmek gerekmez mi? Gençlik bunu değiştirecek.
Evet. Yani ne varsa Atatürk'ün dediği gibi gençlik ümidimdir. Bunu söylemek istiyorum.
Onun için yani güvenmek. Ee, şöyle bir şey söyleyebilir miyim? Şu gün iktidara bir güven yok, muhalefete güven yok, iktidara güven yok.
Evet.
Peki bu halkın durumu ne olacak? Bu ekonomi yönüyle.
Durumu, ekonominin şu an gidişatımız çok kötü. Devletimizde de ben olumlu şeyler düşünmüyorum. Çünkü bu kara para aklamalar vesaire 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 hepsi bir reklam olarak düşünüyorum bunların. Hepsi bir yalan dolan. Dilan Polat bile çıktı. Ben daha sevgilimle date'e çıkamadım.
<laughs>
Yani bozuk, yollarımız kötü. Bu yollar yapılacak. Herkes bir vaat veriyor.
Evde zeytin yok, zeytin. Dolap tıkır tıkır çalışıyor.
Her herkes bir vaat veriyor bize ama biz bu vaatlerin hiçbirini görmüyoruz.
Ya Dilan Polat e, kırk yılla yargılandı.
Evet.
E, ama bunu e, şimdi halkının gözünde adalete güven nasıl oluşur?
Bir ay içerisinde çıktı. Vatandaşımızın hiçbiri buna inanmıyor. Adalet, bu ülkede adalet yok. Üç tane baklava çalan çocuğu herkes bilir bu şeyde. Üç baklavayla bu kara para aklamalar bizim bütün p***miz gitti. Ben hakkımı helal etmiyorum. Bu dünyada bu şekilde devam etsek bile ben diğer dünyada Allah'a havale ediyorum. Hiçbir şekilde hakkımı helal etmiyorum. Bütün gençlerin umudu, hayalleri hepsi yalan oldu. Arkadaşlar alkış bekliyorum sizden. Yok.
Abi ne yapacaksın şimdi? Adam doğru söylüyor yani, yalan söylemiyor.
Peki sizin düşünceleriniz nelerdir? Ne düşünüyorsunuz ülke hakkında?
Abi ülke hakkı, ülke hakkında hiçbir şey düşünmüyorum.
Nelerdir?
Gerçek.
Neler?
Çok kötü. Gerçekten çok kötü. Ben yirmi gün önce tüp aldım yedi yüz otuz beş lira. yirmi gün sonra tüp aldım sekiz yüz on beş lira. Ben maaşıma bu kadar zam almadım ya. Ben bunu nasıl kapatacağım o açığı? Nasıl kapatacağım abi? Söyle bana.
Ne olmalı?
Ne olmalı? Adaletli olmalı ya. Adalet yok.
Var mı adalet?
Kalmadı. Kalmadı. Harbiden kalmadı.
Ya da şöyle abime bir şey, bir şey sorsam. Şu gün e, yaklaşık on altı bakanlık var. E, e, on altı bakanlığın içerisinden güzel olan, güzel harika iş yapan bir tane bakanlık söyler misiniz bana?
Yok be abi be. Harbiden yok.
Biz bitmişiz
Koltuğa
Dilan Polat.
abi.
oturan parayı alıyor abi koltuğa.
Biz bitmişiz abi. Biz genç olarak, bu kadar genç olarak biz bitmişiz abi.
Abi biz bizim tek genç olarak hevesimiz araçlarımız. Araçlarımız böyle diye bizi bekçiler, polisler, trafik polisleri bizi resmen terörist muamelesi yaparken ülkede o kadar yani hain insanlar mevcut dolu ama onlara hiçbir şekilde hiç farklı muameleler gerçekleştiriliyor.
Bunlara değer veriyoruz. Suriyeli, kaçakçı. Yani şu Suriyeli'ye verilen değer bizde yok.
Biz arabalarımızı ses sistemi takıyoruz, arabalarımızı basıyoruz, yani egzoz yapıyoruz vesaire gibisine yazdığımız en ufak bir söz bile hani bizim devletimizin gözüne batıyor. Ama bizim yaptığımız başka hiçbir şey yok.
Ya biz kendi ülkemizde Suriyeli gibi olduk.
Suriyeliler daha rahat.
Harbi söylüyorum. Ben tav oluyorum abi Suriyelilere. Kim hani ne olacak bilmiyorum.
Peki ne olacak abi böyle? Yani hükümete
Hala geliyorlar ya, akın akın geliyorlar abi.
Ben güvenmiyorum abi.
güvenmiyoruz. Ee, ama bu yönetimin suçu değil midir yani?
Hala akın akın geliyorlar ülkeye.
Kimin suçu abi bu? Kimin?
Yönetimi suçu abi. Benim Türk vatandaşım değer
Ben elli yaşına geldim.
Abi bu, bu milletimizin suçu.
görmeyip bir Suriyeli bir Suriyeli değer görüyorsa, benim Türk vatandaşım değer görmüyorsa bu ülkede ne adalet kalmıştır. Yani bu ülkede abi ben hiçbir şey görmüyorum ya. Gelecek yok.
Zaten yüzde yirmi yediye düştü istatistiklerde.
Abi bu hatayı sadece e, bize yüklememek lazım.
Sucuk oldu eşekler.
Aslında bu hata milletimizin suçu. Bu hata Türkiye'nin suçu abi. Kim oy Mesela oy kullanırken bizim eski kafalarımız biraz şey kafasında.
Ne olmalı?
Hani dediğim olacak, bitti. Hiç şey düşünmüyorlar, yapıcı düşünmüyorlar.
Ülkede eşek az kalmadı.
Mesela ülkenin geleceğini düşünmüyorlar.
Hep sucuk oldu.
Herkes kendini düşünüyor abi. Herkes kendini düşünüyor. Öyle bir şey olmaması lazım aslında. Eğer biz gelişmek istiyorsak, özgür bir ülke olmak istiyorsak ilk önce mültecileri çıkaracağız ülkemizden.
Bunu yapsana.
Çünkü mültecilere verilen değer biz gençlere verilmiyor.
Benden rahat yaşıyorlar ya.
Ama bu hükümetin suçu değil mi?
Verilmiyor.
Yani kapılar açık, sınırlar açık.
E hükümetin suçu.
Yani ne olacak böyle?
Öyle.
Muhalefete de güvenmiyoruz burada. Ee, ben anladığım kadarıyla
Güvenmiyorum ben, açık açık söylüyorum ben. Güvenmiyorum.
Biz bir yere gidemiyoruz rahat rahat.
ne olmalı?
Adamlar tıkır tıkır geliyor içeri.
Demiyor.
Araba aldı abi adamlar gelir gelmez.
Abi aylık adamlara para bağlanıyor ya.
Biz hiçbir...
Böyle bir şey olabilir mi? Ya bir tane Türk evladı ya asgari ücretle bir aileyi nasıl geçindirecek? Devletten destek almıyorlar bir de.
Ben elli yaşına geldim.
Suriyeliler alıyor ama bak. E nasıl geçinecek o adam?
Bulmaya bilmedim.
Ya sadece bir tane
Suriyeli ondaya
Abimiz, abimiz elli yaşında, bizden daha
sorunumuz yani. Ee,
Abi ben sana burada yüz elli
çok.
eğitimden çiftçilerimiz isyanda, eğitimimiz isyanda.
iki yüz tane sorun sayarım ya. Tabii canım. Adam ne diyor ya? Diyor karpuzumu ben diyor otuz beş kuruşa veriyorum diyor. E çalışanlarım toplama başına elli kuruş alıyor diyor. Adam ne kar yapsın oradan? Neyin karını yapsın yani? Zarar.
Ben de onu diyorum. Ne olacak bu halkın hali, bu çiftçinin, bu...
Abi halk ne olacak biliyor musun? Böyle devam eder yani, artık bu saatten sonra değişim hayatta olmaz.
Suriyeli geldi, sefasını sürüyor.
Kim gelirse gelsin.
Altında beş yüz milyarlık arabası var.
Şu an ülke, bir dakika. Şu an ülkeye kim gelirse gelsin yönetimin başına bitti artık.
Biz bitiyiz.
Kimse çeviremez. Maçı kurtaramaz, bitti.
Sonu ne olur düşüncen ne?
Sonu ne olur?
Sonu,
Bizim gibi olur aynı böyle. Köşelerde bira içeriz. Takılırız.
Otururuz bir
Sonumuz.
sonu ne olur abi ülkenin?
Sonu ne olur abi? Her şeye biz muhtaç oluruz. Ben sana öyle söyleyeyim. Zaten ist- istedikleri o, o duruma da geldik zaten. Anladın mı?
Her şeye muhtaç oluruz biz. Başka bir şey yok.
Kapitülasyonlar geri gelir mi diyorsunuz?
Gelir. Gelir.
Şu anda ya da geldi diyebiliriz otoyollarla, fabrikalarla.
Diyebilir. Ben, bizim hiçbir şeyden haberimiz yok. Biz uzaktayız ama belki de o durumdayız yani, anladın mı?
Şu an bütün senaryo her yerde kurulu zaten.
Ya ondan.
Şu an senaryo işledikleri gibi tıkır tıkır işliyor.
Nedir senaryo dediğiniz?
Senaryo belli işte, halkımız yani böyle kötü duruma düşsün.
Sürünsün.
Bizim paralarımız hep yukarılarda, ceplerde, millet cefasını sürerken biz burada cefasını çekiyoruz.
Koltuğa oturan. Hadi gel oğlum sen şöyle beş yüz lira.
Koy koy ya.
Gel oğlum sen şöyle beş yüz milyar, bir trilyon. Çevir hemen. Çevir arkayı.
Tamam.
beş yüz bin dolar.
Arkadaşlar bunu anlıyorum da ama bunu söylemek istediğim şu. Ülkenin abiye de sordum, sana da sordum, diğer arkadaşlara da soracağım. Sunucunun gitmesi sadece burada gezmemiz değildir diye düşünüyorum ben.
Değil değil.
Farklı şeyler oluşacaktır diye düşünüyorum lütfen.
Abi ben sana bir şey sorabilir miyim ya? Konu buradan cihazdan müzikten geldi, muhalefete ne ara geldi ya?
Nasıl?
Muhalefet nereden çıktı abi? Ne güzel cihaz konuşuyorduk, araba konuşuyorduk.
Ben ben, ben sordum, ben sordum.
Ha, biz de ekmek spor diyorum sana dayı. Aç dedim şu gençten bari muhalefeti ya. Şişirdin biz dayı burada muhalefetten. Sokayım muhalefete ya.
Kararsız.
B K yüz altı. Çal oğlum. Duman da alsın. Boş ver muhalefet dayı.
Arkadaşlar e, kendilerine çok teşekkür ederim.
Ne güzel neşeliydik burada, soktun bizi tribe yine dayı ya.
Bu gençler isyanda.
Kendilerine çok teşekkür ederim.
Bu gençler isyanda. Sayın Cumhurbaşkanım gençleri gör.
E, düşüncelerini söylediler. Bugün Şahin Tepesi'ndeyiz. Arkadaşlar bu videomuzu beğenirseniz lütfen like yapmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi kocaman e, arkadaşlar hepinizi kocaman seviyorum. Lütfen bu videomuzu beğenirseniz like yapmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi kocaman seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. <laughs> Arkadaşlar videomuza da
Her şeyi kaybet, dışını kaybetme.
Haydi bakalım.
Tabii.
Şahin Tepesi İzmir.
Evet, Şahin biz İzmir'deyiz arkadaşlar.
Oh.
Kapak olsun.
Arkadaşlar bu video sizin hepinize kocaman öpücüklerle gelsin. Arkadaş inanılmayacak bir ortam. <laughs> Her şey çok güzel arkadaşlar. İzmir'in gençleri, İzmir'in gençleri arkadaşlar. Tüm Türkiye, İzmir'in gençleri. Neşelerini, her şeyleri yerinde, harika.
Harika. İzmir'in gençleri arkadaşlar. Ee, aslında buna Yılmaz Özdil cevap vermeli. Ee, İzmir'in gençlerinin nasıl olduğuna. Çünkü en, en güzel cevabı Yılmaz Özdil verecektir. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize çok teşekkür ederim. Arkadaşlar hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Eğer bu videomuzu beğenirseniz lütfen like yapmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi kocaman seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.